Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Dambi ile item tanıtımındayız abi. Bu bayağı istenen ve sorulan bir e, videoydu. Daha çok Twitch üzerinden bana, hani genelde farm yaptığım için Twitch'te canlı yayınlar üzerinde e, sürekli soruyorlar hangi itemleri kullanıyorsun, neler yapıyorsun diye. Bundan bir önceki videomuz yaklaşık iki üç ay öncenin videosuydu. Onun için güncellememiz gerekiyordu. O gün bugüne kısmetmiş abi. Sizlerle beraber ufak ufak item tanıtımına geçelim. Geçmeden önce kısa bir bahsetmem gereken bir şey var. Ee, Sura'nın statülerini soran çok fazla insan oluyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi şöyle bir olayımız var ki ben bunu H P, C P, S T R ve kalanı Dex şeklinde kullanıyorum. Neden? Çoğu insan diyor ki Dex daha önemli, neden Dex'e vermiyorsun? H P yanlış, H P çöp tarzında yorumlar geliyor. Sizlere şöyle kısaca göstermek isterim ki abi şu an görüyorsunuz benim Dex'im on altı. Yerden kullanacaksanız herhangi bir çarı e, Dex'e vermeniz çok mantıklı ve çok doğal. Zaten Sura dışındaki tüm karakterlerde de Dex'e veriliyor. C P'ye verilmediği için neredeyse. E, şaman veriyor okey, Lycan veriyor okey. Ama daha çok oyunun yüzde seksenini savaşçı ve ninjalar oluşturduğu için onlar Dex'e veriyor, C P'ye vermediği için. Ama biz C P'ye verdiğimiz için bir açık oluşuyor. Ya H P ya Dex'i seçmemiz gerekiyor. Ben neden H P seçiyorum? Hemen tek bir tuşla anlatıyorum abi. Ben bu bineğe bindiğim zaman bana belli bir miktarda Dex veriyor arkadaşlar. Bakın hemen tekrardan binekten iniyorum. Gördüğünüz üzere hem S T R'm hem Dex'im artıyor. Ee, bineğe bindiğim zaman. Ben şimdi gidip bunu Dex'e vermiş olsaydım statümü, belli bir şeyi var, seviyesi var. yetmiş beş midir, yetmiş altı mıdır tam emin değilim abi. Orayı aşırdıktan sonra bana bu binek Dex vermiyor. Ve Dex vermediği için de Dex'i boşuna vermiş oluyorum. Ama dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Eğer ki binek üstünde oynamıyorsanız oyunu, ki suraysanız binek üstündesinizdir yüzde seksen doksan, Dex'e vermenizin hiçbir mantığı yok, hiçbir işe yaramaz. Ayrıca H P'ye verdiğiniz tüm statüler size savunma değeri olarak geri yansır. Şuradaki temel savunmanızdan bahsediyorum. Bunu da isterseniz kanapıyla veya statü sıfırlamayla deneyebilirsiniz. Ee, bunu bu şekilde geçeyim abi. H P kesinlikle daha çok iş yapıyor Dex'ten. Ee, yani daha fazla söyleyecek bir şey yok. Umarım dediğim şeyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şöyle ufaktan ben kendi kameramı kapatıp artık itemlerime geçebilirim. Yaklaşık bir envanter itemim var. Bu arada çözünürlüğü de itemin efsunları daha rahat görünsün diye, e, böyle bir çözünürlükte ayarladım. Şöyle zırhlarımızdan başlayalım abi. Bunu zaten itemlerin yüzde doksanını arkadaşlar videolarda ürettiğimizi biliyorsunuz. Zaten gördükçe aşina olduğunuzu fark edeceksinizdir. Bunu en son yaptığımız zırh abi üç elementli on beş on beş on şeklinde beşte H P absorbesi var. Artı sekizde kalmıştı. Bir zırhım bu var. Bir de bu zırhım var abi. Bu da on rüzgar, on beş ateş, on büyü ve elli S T R dokuz. Genelde bunu kullanıyorum. Diğer elementlerin beraber kullanıldığı yerlerde de bunu kullanmaya çalışıyorum diyebilirim. Ya da şimşekli maplerde bunu kullanıyorum. Klasik kostümlerim var. on beş rüzgar, on beş büyü, on beş rüzgar, on beş büyü. E, sunaklık ayrı kostümlerim var. Onları göstermeye gerek duymadım.
Kılıcımız kırk bir ortalama, beş yarı, beş yarısı sunakta da iş yapıyor. kırk bir ortalaması gayet güzel. Rüzgarın gücü de kötü gelmedi. Element olarak da on altı bir elementi var. Onun dışında beş metinde ve otuz S T R'si de yanında bulunuyor. Bu biraz spoiler olacak arkadaşlar diğer video için ama göstereyim. on kritik, on delici, altı zekalı bir silah fişimiz var. Umarım ömürlük olur. Unutmayız diyelim. Ee, eldivenle devam edecek olursak eldivenimi gerçekten çok seviyorum. Bildiğiniz üzere yeni eldivenler garanti altı başlangıçlı oluyor minimum. Bu kendisinden altı başlangıçlı bir eldiven. Yeni eldivenlerin artı altısıyla aynı S T R statüsünü veriyor diyebilirim. Efsun olarak da sekizer zeka güç tamlığı var diyebilirim. Gayet güzel, benim çok çok işimi gören artı üç çift katlı bir eldiven. Onun dışında ruh kemerine geçecek olursak ruh kemeri bildiğiniz gibi düz dokuz, herhangi bir özelliği yok. Ee, kuşağımız var bir adet. Kuşağımız yirmi dört emişli. Buna yanlış hatırlamıyorsam otuz sekiz ortalama on iki zekalı bir, e, artı sekiz zodyak emdirmiştim diye biliyorum. Auramız bir zeka, sersem ve yavaşlatma bağışıklığı veren bir aura. Onun dışında kasklarımıza geçecek olursak beş adet kaskımız var. Birincisi on beş rüzgar, beş zehirleme. Bildiğiniz üzere yılan map'inde bunu kullanıyorum. Zehirleme ve rüzgar beraber çok güzel iş görüyor diyebilirim. İkinci kaskımız ataklı, yani berzerkerlı şimşekli kaskım. Bunda pek bir özelliği yok. Geçiyorum. Bu on beş ateş yirmi şeytanlı art dokuz bir berserker kaskı. Bu da Dongan Ovası'nda, yani Yohara'nın ikinci map'inde benim işimi hayli hayli görmüş bir kask. Bunu da severim. Tatlı bir itemdir kendisi. Ee, bir başka kaskımız, bu da en son Efsun'la getirdiğimiz, e, becerili olarak kullandığımız şimşekli kaskımız. Bunu da yeni maplerde kullanmayı planlıyorum şimdilik. Sunaklık bir de şöyle. E, bu bizim artık ana parçalarımızdan birisi oldu. Piyasada berzerkerlı on yarılı kask olmadığı için <laughs> maalesef sunakta bunu kullanıyoruz abi. Geçelim küpelerimize isterseniz. Küpelerimizde on yarı yirmi şeytan otuz S T R'li her yere giden bir zümrüt küpemiz mevcut. Gayet tatlı. S T R'si biraz az ama yapacak bir şey yok. Olsun diyelim. Diğer bir küpemiz, e, yirmi şeytan yirmi ork. Bunların hepsini gerçekten videolarda yapmıştık bu arada. Yanında da on beş ok savunması var abi. Bunu da yine beceri gereken yerlerde kullanıyorum. Gayet işimi görüyor diyebilirim. Bir adet gece küpesi var. Buna da tekte yirmi şeytan getirmiştim. Bu da tatlı olmuştu. Baya baya öncenin bir itemi. Artı sekiz şeklinde kullanıyorum. Bu da gayet işimi görüyor. Vit gerektiren yerlerde bu skill yakmalık bir küpe. Kolyelerimize geçelim. Bana res gereken yerlerde bu kolyeyi takıyorum. iki bin H P, on delici, on C P absorbeli, sekiz bir Sicilit kolyesi. Dediğim gibi statüm yetmediği yerlerde takıyorum. Onun dışında diğer kolyelerimi kullanıyorum. Bunun gibi bir buçuk K on kritik altı metinde bir cennet kolyem var. Ee, rüzgar gerektirmeyen yerlerde bunu, rüzgar gerektiren yerlerde de bunu kullanıyorum. Bu da iki K on kritik sekiz metin bir gümüş kolye. Bu da gerçekten çok tatlı olmuştu. Çok beğendiğim bir kolye yani, içime sinerek almıştım. Bunu da son videolarda yapmıştık abi. iki K on beş ok sekiz bayılma sunakta otağı bırakırken kullandığım düz bir kolye. Onun dışında bakır kolye, bunu da yeni almıştık. bir K on kritik beş delicili. Bunu da şimşek gerektiren son maplerde kullanıyorum diyebiliriz. Bu da skill yakmalık bir inci kolye. Ayakkabılarımıza geçecek olursak bir adet ateş ayakkabımız var abi. Ee, bunu da yine videoda aldık. Artı dokuz, iki K, on kritik, on beş oklardan korunma şansı, otuz beş S T R. Gayet tatlı. Bunu da yüz won almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Artı dokuz olması bile çok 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 tatlı. Efsunları da gayet güzel diyebilirim. Bilmeyenler için tekrardan belirteyim. Oklardan korunma şansı uzakçı slotların büyücü veya okçu olmasına bakılmaksızın bloklama şansını verir. Bilmeyen arkadaşlar da bilgilenmiş olsun dedim. Onun yanında bir adet okyanusumuz var. iki K on kritikli. Bu da gayet işimi gören bir ayakkabı. Beceri gerektiği yerlerde bununla beraber kombinleyip kullanıyorum. Onun dışında bu eskilerin yine çok server başlarının bir itemi. <laughs> Bir önceki item tanıtımımızda da vardı hatta. Kendisi yadigardır abi. E T P yaparken falan kullandığım, gerekli zamanlarda da rüzgarlı maplerin başında kullandığım bir ayakkabıydı kendisi. Onun dışında iki adet titan kalkanımız var. Bir tanesi on iki zeka, on beş blok, kırk S T R. Bunu genelde metin keserken falan kullanıyorum. Onun dışında bir adet de on yarı on dokuz blok yirmi şeytanlı bir titan kalkanımız var. Şeytan ve yarı gereken yerlerde sunak ve yılat geçidinde bunları kullanıyorum. Bunlar da gayet işimi görüyor diyebilirim. İki tane tılsımım var. Birisi solo buz direncine yönelik bir tılsım. Ee, yine sunağın buzlu odalarında kullandığım yirmi beş buzlu artı dört. iki de yarı insan güçlü, e, sunak slotlarını işleyecek bir tılsım. Diğeri de benim gerçekten yine çok hoşuma giden, e, itemlerimden bir tanesi. üç element, yirmi beş karanlık, yirmi buz, yirmi dünya. Çöl canavarlarına karşı güçlü, yirmi de çok işe yarıyordu. Namgan yarığının, e, slotlarının özelliklerinden bir tanesidir kendisi. Ama Namgan'ın şu anda pek bir, e, cacığı kalmadığı için diyeyim, çok da kullanımlı bir efsun değil. Ama yine de gerçekten hoşuma giden bir tılsım diyelim. Bileziklerimize geçelim. Bileziklerimizin gerçekten yine en elit parçalarından bir tanesi. on beş rüzgar, on beş büyü, on H P absorbe, beş delici, yirmi S T R ve yanında da beş saniye boyunca rüzgar direnci olan bir cennet bilezik dokuz. Bunu otuz ona falan anca art dokuza basmıştım. O günleri de iyi hatırlıyorum. altı yedisi direkt böyle eklendi. Ben de hiç değiştirmekle uğraşmadım abi. Böyle tatlı bir bileziktir kendisi. Diğer bileziğimize geçecek olursak bunda da sadece on yeri yirmi şeytan var. Yanında da bin I P. Bunu da sunak ve yılat geçidinde kullanıyorum diyebiliriz. Boş bir bilezik yani. Bu da aynı şekilde on beş şimşek, on beş büyü iki K. Bunu da yeni maplere özel yapmıştım en son. Ee, öyle kullanıyorum arada sırada. İki adet binek var abi. Birisi bildiğiniz, e, yaban domuzu, manulu yaban domuzu. Asıl benim daha çok kullandığım binek, e, tabii son zamanlarda birazcık bıraktım. Çift savunma alınca biyologlardan buna pek ihtiyaç kalmadı. E, bu da ama benim gerçekten olmazsa olmazlarımdan bir tanesiydi. Savunma markası veriyor yüzde on ve çok işe yarıyor gerçekten.
Onun dışında petimiz var abi. Petimizi çağıralım. Şöyle sizlere bir oranlarını göstereyim. on üç berserker, sekiz canavar, on iki delici veriyor. Gerçekten bu da hoşuma giden bir pet. on beş H P'si var. dokuz nokta dokuz savunması var. Günü azken kısılmış sanırım. Bunu dört yüz yirmi günde mi dört yüz altmış günde mi ne sanırım, e, şey değişiyormuş oranları. O zaman geldiğinde Efsun'u atmayı da planlıyorum. Öyle söyleyebilirim. Düz bir kanımız var. Maalesef bu da diğer <laughs> videoya spoiler olacak. Bir adet Bruce'umuz var abi. Bizim Leonidas bitti. Pet olarak da bunları kullanıyorum diyebiliriz. Şöyle hızlıca simya sekmesine geçelim. O zamandan bu zamana, yani en sonki videonun üzerine değişen iki parça simyamız var. Şu, e, parçalar biliyorsunuz ki. Bunu zaten bilmeyen yoktur diye düşünüyorum artık. iki buçuk aylık bir serinin sonunda aldığımız kusursuz yakutumuz altıda altı savunma, S T R ve ortalama zararlı. E, yani bir şey demeye gerek yok bunun için herhalde. Elmasımıza geçelim. Kesinlikle ve kesinlikle değişmesi gereken parçalardan bir tanesi. Beceri hasarına karşı koyma, büyü savunması, terto. Geçelim. Kritik ve delici dirençli bir Onyx'imiz var. Bunu da değiştireceğiz ama piyasaya pek düşmüyor Onyx maalesef. Çok deneyen yok, çok zarar ettiği için, eğer ki duvar gelirse. Böyle bir Onyx'le takılıyorum şimdilik. Yohara'ya girmek istiyorsanız kesinlikle delici direncini tutun çağrıda bulundurun Onyx'inizde. Yoksa olmuyor abi. Çok fazla vuruyorlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Bir adet kusursuz Grena'mız var. altıda altı C P çalma, C P absorbeli böyle tatlı. Bunu da zaten yakın zamanda almıştık. Düz duvar bir safirimiz var. Toprak direnci ve toprak gücü versin diye kullandığımız bir esprisi yok onun dışında. Yeşimimiz de sanırım değişmelik. Yani ileride bir yere değişecek ama ne zaman nasip olur bilmiyorum. E, Max C P yüzdeli maalesef. Yanında da H P absorbe ve H P yenilemesi bulunan mükemmel bir yeşim. İtem ve simya tanıtımı bu şekilde arkadaşlar. Umarım, e, kafanızda soru işareti kalmamıştır. Son göstermem gereken bir şey var. O da bana sen neyle takılıyorsun abi bu şeyde diyenler çok fazla abi. E, neydi onun adı? Yılan geçidinde neyle takılıyorsun diyen arkadaşlar çok fazla. Onun için şöyle bir göstermek isterim sizlere itemlerimi. Bunları zaten biliyorsunuz. E, şu setle takılıyorum abi. Rüzgarlı kaskımız, e, rüzgar elli S T R'li zırhımız. Şöyle küpemi takmayı unutmuşum. on beş bloklu zekalı olan, rüzgarlı olan bilezik, küpemiz, kolyemiz, eldivenimiz, kemerimiz, ayakkabımız ve tılsımımız. Simyayı açtığım zaman, e, şöyle gösterebilirim abi. Savunmamız bu arada, e, şu büyülü zırhı yakalım. bin dokuz yüzlerde bu iki bin civarına çıkıyor arkadaşlar. Rüzgar direncimizi de şöyle gösterebiliriz. doksan dokuz yazıyor ama bu da yüz bire çıkıyor. Enerji parçası bas, kristali bastığımız zaman. Bu dirençlerle takılıyorum yılan geçidinde, pardon yılan tapınağında. O da bilginiz olsun diyelim. Şöyle kameramı da açayım ve videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Eğer ki kaldıysa yorumlar üzerinden bana sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakıp kanalda abone olabilirsiniz. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Hoşça kalın ve bay bay.
'Cause this time you